Şimdi demir kuyrukla
Pikachu, Pika, Pikachu.
Aa, evet. Vay canına. Bu paketi nereden buldun Pikachu?
Pika, Pikachu.
Nerede? Bizim evde mi?
Pika.
Tamam o zaman. Hadi hemen açalım. Aa, arkadaşlar da bulmuşlarmış Pikachu. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Pika, Pikachu, Pika. P, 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 P.
Hemen Pikachu, biraz sakin olun. Şimdi önce size paketi tanıtacağım. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Yani bu DY demek biliyorsunuz, ev yapımı. Okul kalem süsleri kağıttan. Bu kedi, tavşan ve kuş çıkabilir. Bilmeceyi bilip hediyeyi kapıyoruz. Hepsini bulabiliriz. Aynı paketten aynısı çıkabilir ama bu size sürpriz olsun. Acaba ne çıkacak? Hadi öğrenelim. Şimdi ilk önce paketimizi açmaya başlayalım. Şuradan yırtıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Açıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içinde başka bir şey kalmadı. Aa, bilmece burada. Hadi çıkartalım. Şimdilik şunu buraya koyalım. Bu bantı şuraya koyalım. Evet. Bakalım, okuyalım bakalım. Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Cevabını yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Tamam, bir kısa süre bekleyeceğim. O zamana kadar yazabilirsiniz. Birkaç saniye tut. Lütfen. 5'e kadar, tamam mı?
Pika, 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 Pikachu.
Tamam, 5'e kadar oldu. Cevabı söylüyorum arkadaşlar. Cevap nar. Pazardan alıyorsunuz, bir tane oluyor ama içinde 1000 tane şeyi var. Yani çekirdeği gibi böyle yiyeceğiniz şeyler. İşte biliyorsunuz. Şimdi paketimizi buradaki de açalım. Yırtıyorum.
Gördüğünüz gibi açıldı. İnşallah okul kalem süslerini yıkmamışımdır. Yok, yıkmamışım. Şimdi içini ben şey yapalım. Aa, bir tane tavşan. Bir dakika, içinde daha var. Vay, bir kuş. Evet. Aa, kedi. Pikachu, kedi aşağı düşmüş. Alıp gelebilir misin?
Pika bi bi.
Kısa sürede gelir.
Pikachu.
Tamam. Şimdi hepsini çıkarttık. İnceleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, yakından göstereceğim. Bu kedimiz şirin yanakları var. Tatlış. Pembe bir kedimiz. Bunu da ben yaptım. Şurasında kalem takacak yeri var. Hatta bir kalem getirip size göstereyim. Arkadaşlar şimdi geri döndüm. Bakın. Bunu böyle takabiliriz. Benimkinin önde arkası böyle olduğu için ben böyle taktım. Size kaleminizin arkasına böyle takıp yazabilirsiniz. Biliyorsunuz. Bunun yapımı şöyle arkadaşlar. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ve sonra bir tane böyle bunun gibi bir silindir yapacaksınız kağıttan. Buraya yapıştıracaksınız. Ya arkasından böyle çift taraflı bantla yapıştırın ya da böyle ne desem yapıştırıcıyla yapıştırın. Evet. Çok şirin bir kedimiz var burada. Burnu yeşil, yanakları kırmızı, kendisi pembe. Kuşumuza geçelim. Kuşumuz böyle arkadaşlar. Yine aynısı kedi gibi. Şurası yeşil tabii ki. Yine sarı şey var. Tatlış. Tüylerin arkasında kirpikleri görünmüyor. Gagaşı var. Yine pembe ve yanakları. Ve sırada en sonunda tavşan geldi. Tavşanımızın gözleri çok güzel. Kulakları ön içi ve gördüğünüz gibi sarı. Yanakları kırmızı, burnu da pembe bir şekilde. Bu bir tavşanımız, evet. Gördüğünüz gibi.
Pikachu, bunları götürür müsün lütfen? Bu yaptığım şirin şeyleri umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.
Ay pika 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 Pikachu.
Pikachu yapma, dur daha kapatmadım. Hoşça kalın.
Pika pika.
Pikachu şimdi demir kuyruk kullan.
Pika pika. Pika.